Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte olimpiyat sorularının bir benzerini, olimpiyat soru tiplerinin bir benzerini çözeceğiz yine. A çarpı B'ye elli demişim. B çarpı C'ye yüz demişim. A çarpı C'ye de iki yüz demişim. Şimdi bu durumda şöyle bir şey yapabilirim. Mesela şuraya rakam verelim. bir numaralı yerimiz burası olsun. iki numaralı yerimiz şuranın tamamı olsun. üç numaralı yerimiz yine buranın tamamını ifade etsin. bir çarpı iki bölü üç şeklinde yazsam ben bu ifadeyi. Yani birde ne yazıyor? A çarpı B yazıyor. ikide ne yazıyor? B çarpı C yazıyor. Yerlerini yazıyorum şu anda. üçte ne yazıyor? A çarpı C yazıyor. E bunun sonucu ne gelir? C'ler birbirini götürür. A'lar birbirini götürür. B kare gelir. Şimdi bir de bunu sayısal ifade edelim. Yani A çarpı B'ye elli demiştik. Çarpı B çarpı C'ye yüz demiştik. A çarpı C'ye de iki yüz demiştik. Bölersek ne gelir? Sıfırlar birbirlerini götürür. elli bölü iki kalır. O da yirmi beş yapar. E, B kare demekti bu ifade. B kare yirmi beş ise B ne gelecek buradan? beş ya da eksi beş gelir. Şimdi sevgili arkadaşlar devam edelim. iki, iki ile bu sefer de ikiye bölelim. Evet, iki ile de çarptığımız olacak ama bir çarpı üç yapalım. Sonra da ikiye bölelim. bir numaralı ifade A çarpı B. iki numaralı, üç numaralı ifade A çarpı C yazıyorum. iki numaralı ifade de B çarpı C. Hemen yazdım buraya. C'ler birbirini götürdü. B'ler birbirini götürdü. Ne kaldı geriye? A kare kaldı. Peki A kare kalmışsa bunu bir de sayısal ifade edelim diyorum. A çarpı B dediğim ifade nedir? Hemen bakıyorum elli. A çarpı C dediğim ifade ne? iki yüz. B çarpı C dediğim ifade ne? yüz. Yazıyorum hepsini bu şekilde. Şunlar şöyle birbirlerini götürür. elli çarpı ikiden yüz gelir. A kare yüz ise A on ya da A eksi on gelir. Bu da dursun burada. Sonra yine devam ediyorum. Sırayla birleri bir ile ikiyi çarptım. bir ile üçü çarptım. bir ile bir işim kalmadı artık. iki çarpı üç yazıyorum. Bölüm. bir yapalım. iki neydi? B çarpı C demekti. üç neydi? A çarpı C. bir ne demekti? A çarpı B demekti. Böyle bölüyorum. C kare kalıyor bir tek. C kare kalıyorsa bunu bir de sayısal ifade edelim. Her zamanki yaptığımız gibi, yukarıdakilerde yaptığımız gibi. B çarpı C yüz demekti.
A çarpı C iki yüz demekti. A çarpı B de elli demekti. Götürdüm. yirmi bölü şurası dört yapar. beş. dört yüz geldi. C kare dört yüz ise C ne olur bu durumda? dört yüz yazalım şuraya. C de yirmi ya da eksi yirmi gelir. Eksi yirmi gelir. Şimdi bu noktada ne yapacağım? Bir kere şuna dikkat etmem gerekiyor. A'nın işareti neyse B'nin işareti de o. Çünkü eksi olursa eksi olacak. Artı olursa artı olacak ve hepsinde aynısı geçerli. Mesela A eksiyken B eksiyken C de eksidir. C eksiyken zaten A da eksi olmak zorunda. O zaman bir tanesi eksisi hepsi eksi, bir tanesi artısı hepsi artı olacak. O zaman bu durumda ya B eksi beştir, A eksi ondur, C eksi yirmidir. Bunların toplamı ne yapar? Eksi B, A'ya ne dedik? Eksi on dedik. B'ye ne dedik? Eksi beş dedik. C'ye ne dedik? Eksi yirmi dedik. Toplarsam eksi otuz beş gelir. Bir de pozitiflerine bakalım. on, beş, yirmi. Buradan da ne gelecek? Artı otuz beş gelecek diyeceğiz. Ya eksi otuz beş ya da artı otuz beştir cevabımız.